Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz efendim. Bölgeyi adım adım geziyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi dokuz ayrı tiyatro ekibi oluşturdu. Konya merkez olmak üzere bütün ilçelerde ve merkezde okullar geziliyor ve o ayın değeri neyse tiyatro gösteriyle anlatıyor. Şimdi nereye geldik? Burası neresi?
Yeni Su İlkokulu.
Hep beraber burası neresi?
Yeni Su İlkokulu.
Efendim Yenisu'ya geldik. Yenisu İlkokulu'ndayız ve geçen ayki konu neydi arkadaşlar?
Cömertlik.
Peki beğendiniz mi geçen ayki?
Evet.
Peki neymiş cömertlik, nasıl olunabilirmiş? Bana bir şeyler söylemek ister misin?
İyi olarak.
Hı hı.
Sonra arkadaş arkadaşımız düştüğünde ona yardım ederek.
Hı hı.
Başka bir şey yok.
Cömert olunabilirmiş yani, öyle mi? Sen kendini tanıt bize. Adın ne?
Gülhan, soyadım Terman. dört A sınıfına gidiyorum. Yaşım on.
O. Büyüyünce ne olmaya karar verdin? Herkes sorar ya, ben de sorayım.
Doktor.
İnşallah. Sen?
Ben hemşire.
Hemşire. Sen?
Doktor.
İyi, böyle sağlık ekibini oluşturduk maşallah bu orta sırada. Peki bu ayki değerimiz ne acaba? Bu ayki değerimiz Medeniyet Okulu'nda Aralık ayı değerimiz hoşgörü.
Okulu.
Tiyatro ekibimiz hazır. Hep beraber izleyelim mi?
Evet.
Hazır mısınız?
Hazır.
Hazır mısınız?
Hazır.
Bakalım, izliyoruz biz de gösterimizi.
Hoşgörü bu kadar önemli bir şey mi?
Önemli bir şey tabii yavrum. Biz insanlar bazen istemediğimiz durumlarla karşılaşabiliriz. Öyle değil mi çocuklar? Bu durumlarda yapmamız gereken şey karşımızdaki insanları anlamak, dinlemek, onları hemen yargılamamak.
Peki karşımızdaki insanı anladık, ona hoşgörülü olduk diyelim. Bu bize ne kazandırır?
Ne kazandırmaz ki? Bak biz insanlar topluluklar halinde yaşarız. Bu sınıfta bile bak topluluklar halindeyiz. Ama topluluklar halinde yaşamanın bazı kuralları vardır. Sevgi, saygı, hoşgörü gibi. Eğer biz bu kurallara uyarsak toplumumuzda huzur olur, güven olur. Ayrıca bu kurallara uyarsak toplumun diğer fertleri tarafından da çok seviliriz.
Evet, seni bir tanıyalım bakalım.
Adım Ayşe. Soyadım Zembil. dört A sınıfına gidiyorum. Yenisu İlkokulu'nda okuyorum.
Peki e, soruyu doğru cevaplandırdın. Hazreti Mevlana'nın kitabının adı neydi?
Mesnevi.
Mesnevi. Peki tiyatro gösterimizi beğendiniz mi?
Evet.
Evet, hoşgörülü biri misin? Anlayışlı biri misindir genelde?
Evet.
Öyle mi? Öyle mi olmak lazım?
Evet.
Peki hediyeni merak ediyor musun?
Evet.
Açalım mı? Evet, gördüğünüz gibi Konya Büyükşehir Belediyesi'nin tiyatro ekipleri Konya merkez ve bütün ilçeleri geziyor ve Tiyatro gösterilerini yapıyorlar. Sonrasında bütün çocuklarımıza şu an dergi mi dağıtılıyor? Bütün çocuklarımıza dergileri de veriliyor. Bir tane daha alalım buraya dergimizi ve soru sorulup doğru cevap gelirse de açıyoruz ve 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 doğru cevap verdim ve bu ödülü hak kazandın. Evet, duygularını alalım.
Yani evet, çok beğendim.
Beğendin mi? Wow, neler varmış böyle, çok doluymuş. Peki e, güzel günlerde kullan diyelim. Hoşgörülü olmaya devam, tamam mı? Bu ayki değerimiz hoşgörü. Hazreti Mevlana'nın yedi yüz kırk birinci Vuslat Yıl Dönümü. yedi on yedi Aralık tarihleri arasında da programlar yapılıyor biliyorsunuz. Sema gösterileri oluyor. Peki inşallah önümüzdeki ay tekrar geleceğiz. Her ay geleceğiz buraya, tamam mı? İşte çocuklarımıza her ay dergi veriliyor. O ayki değerle ilgili hoşgörü, e, tiyatro gösterilerindeki olaylar bir de aynen bu dergide de işleniyor. Yine hikayeler, romanlar, e, çocuklarımızın anlayabileceği şekilde görselliklerle dop dolu hem tiyatro gösterisiyle hem de bu gördüğünüz dergilerle konu iyice işleniyor. Peki hocamıza bir alkış alalım mı? Öğretmenimizi yanımıza çağıralım. Hocam merhabalar. Konya Büyükşehir Belediyesi her ay böyle mobil ekiplerle tiyatro gösterileri yapıyor. Beğeniyor musunuz? Neler dersiniz?
Beğeniyoruz, çok memnun kalıyoruz. Geçen ay geldi arkadaşlar, konumuz cömertlikti, onu işlemişlerdi. Köy okulu olduğu için imkanlarımız çok sınırlı oluyor. Çocuklarım için hani çok değişik bir e, tiyatro gösterisiydi. O günden sonra hani cömertlik kavramını daha kolay algılayabildiklerini, bazı tavır ve davranışlarının değiştiklerini gördüm. Yani biz çok memnun kaldık. Her ay değil, haftada bir gelmenizi bile isteyebiliriz yani. Çünkü buranın imkanları sınırlı. Çok güzel şeyler yapma imkanımız olmuyor. Buyurun gelin, biz sizi her zaman misafir edelim. Çünkü çocuklarım da çok mutlu oluyorlar görmekten arkadaşları. Çok yararlı bir çalışma olmuş. Hazırlayanları tebrik ediyorum bu arada.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gelmeye devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İşte Konya Büyükşehir Belediyesi kurduğu ekiplerle, tiyatro ekipleriyle e, tekrar edelim, Konya merkez ve bütün ilçeleri adım adım geziyorlar ve öğrencilerle bir araya geliyorlar. E, yarın tekrar birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. El sallayarak gidiyoruz.